Bu video alıntıları Mahir Sinan Ağır'ın yazdığı Sen Kendini Bildiğin Kadarsın kitabından alıntılanmıştır. Kendini tanımak, motivasyon takviyesi içermektedir. Öneri, bu video serisinin ilerleyen bölümlerinde zihin haritasının nasıl çıkarılacağı açıklanmıştır. Eğer bu video serisini bir yandan okuyup bir yandan da zihin haritasını çıkarırsanız, sizin için performansa dayalı bir izleme faaliyeti olacaktır. Hayattaki her şeyin bir gayesi olduğunu düşünüyorum. Bu video serisinin amacı ise kendini tanımaktır. Kendimi tanımak adına çıktığım yolda hepimize ışık tutacağını düşündüğüm bilgileri paylaşmak istiyorum. Bu yol, ciddi bir niyet, azim, sabır ve disiplin gerektirir. İnsan, kalbi ve aklıyla bir yola baş koyduysa, bu dünyada hiçbir şey imkansız değildir. Dünya üzerindeki bütün olaylar insanı etkilemektedir. Rüzgar, soğuk gibi fiziksel etmenlerden tutun da sevmek, sevilmek gibi duygulara, bebek ağlamasından tutun da güçlü istek yaratan tutkulara, alışkanlıklarından tutun da davranışlarına varana kadar binlerce faktör insanı etkilemektedir. Adeta insana her saniye format atılmaktadır diyebiliriz. İnsan istemese de sürekli değişmektedir. Bu değişimler yaprağın rüzgarda savrulması gibi gelişi güzel de olabilir. Belirli bir rotaya da uydurulabilir. Aynen bir ata binerken olduğu gibi yularından tutup yön verme şansına sahibiz. Peki, bu kadar etmeni nasıl yönetmeliyiz? Videoyu durdurup önce bir iki dakika düşünmenizi öneriyorum. Önce niyet lazım dedik ya. Sağlam bir niyet olmazsa bu uzun maratonda motivasyonumuz düşebilir. Niyetimizi sağlamlaştırmak için bu konunun bizim için önemini kavramamız, daha da önemlisi bizim için gerekli olup olmadığına karar vermemiz gereklidir. İnsan kendi için gerekli olmadığını düşündüğü şeye karşı ilgisizdir. Eğer bu kadar etmeni yönetmek, rüzgarda savrulan yaprak gibi rotasız devam etmek size daha mantıklı geliyorsa niyetinizi gözden geçirin derim. Eğer sorunsuz bir yaşamınız, sizi seven aileniz, güven duyduğunuz birkaç arkadaşınız veya dostunuz, başınızı sokacak çatınız, severek yaptığınız bir işiniz, kimseye muhtaç olmadan kendi ayaklarınız üzerinde duruyor olmanız, ki bu sizin modern köle olmamanız anlamına gelmektedir. İkili ilişkilerinizde harika iletişiminiz, moral ve motivasyonunuz yüksekse zaten kendinizi tanıyor ve bunca etmeni yönetiyorsunuz demektir. Aksi bir durum söz konusuysa sorun kesinlikle sizde. Lütfen başka bir suçlu aramayın.
Yaşadığınız tatsız olaylar için şikayet etmeyin. Sizin önünüzde sizden başka problem yok çünkü. Buradan niyeti net olmayan izleyicilere sesleniyorum. Şu an birinci basamaktasın. Niyet olayını çözüp de kendini ikna edemezsen, bu video sana roman gibi gelecek. Kısa vadede belki hayatında bir iki ufak değişiklik yapacak ama uzun vadede sana bir yardımı dokunmayacak. Zaten burada yazanlar senin özünde bildiğin şeylerden başka bir şey değil. Bu video sana hatırlatma yapıyor. Seni uykudan uyandırmaya çalışıyor. Koca bir ömrü uykuda geçirme. Uykuda olmadığını düşünüp hayatını böyle geçiren insanlardan olma. Bir engeli basamak olarak görürseniz basar yükselirsiniz, zorluk olarak görürseniz yerinizde sayarsınız. Değişmeden durmanız imkansız çünkü yukarıda bahsettiğimiz gibi her saniye format yiyoruz. Ancak yükselmek ya da yükselmemek elimizde. İnsanı etkileyen binlerce faktör, özünde birbiriyle o kadar alakalı ve iç içe geçmiş durumdadır ki, sanki hepsi birdir. Mesela zincir, aslında birbiriyle iç içe geçmiş binlerce halkadan oluşur. Ancak o, sonuçta tek parça bir zincirdir. Biz bu zincirin baş kısmındaki ilk beş on halkadan tuttuğumuzda o zinciri tutmuş oluyoruz aslında. Zinciri tutmak demek, tüm zinciri oluşturan halkaları elinizde tutmanız anlamına gelmemektedir. Başlangıçta bahsettiğimiz niyet, sabır gibi bazı temel unsurları doğru şekilde tuttuktan sonra tüm zinciri tutmuş olmaktayız. Artık zincirin tamamına yön verme ve yönetme gücüne hakimiz demektir. Zaten tüm etmenlerle aynı anda uğraşmak zorunda kalmayacağız. Hepsiyle teker çifter ilgileneceğiz. Ve bunlarla bir çocuğun oyuncağıyla oynadığı gibi oynamayı başardığımız anda çok büyük bir haz duyacağız. Zaman içinde yaşarken nasıl ki bulunduğumuz anı yaşamak mantıklı olanıysa, kendimizi tanıma aşamasında da çok iyi bir gözlemci olabilirsek, asıl müdahale edeceğimiz noktayı görebiliriz. Bazen yanlış bir cümlemiz, bazen yanlış bir hareketimiz, bazen uzunca bekleyişimiz, bazen uzun konuşmamız, bazen susmamız, bazen düşünmeden hareket etmemiz, bazen konforumuzu bir iki günlüğüne bozmamamız, bazen dinlemememiz bizi uçuruma sürükler. Müdahale etmemiz gereken noktayı kestirebilirsek işimiz kolay ve göreceksiniz daha kolay olacak. Kendi çözümünüz kendiniz olduğunuz anda hayatınızın su gibi aktığını hissedeceksiniz. Konu başlıkları hayatımızla çok bağlantılı değil mi? Bu konular ve daha başka milyonlarca konu bizi ilgilendiriyor ve şekillendiriyor. Peki bize sürekli format atan duygular, olaylar karşısında rüzgarda belirsizce uçan bir yaprak gibi kalmamak için ne yapmalıyız?
İşte size yepyeni bir video arşivi. Keyifli izlemeler. Bitcoin, altcoin, A V N, S X, kripto para, altın, dolar, Fed, işsizlik, güncel haberler, Binance Türkiye, erken seçim, iktidar, muhalefet, parti, siyaset, psikoloji, Survivor, kişisel gelişim, kendini tanıma, motivasyon, Türkiye ekonomisi, para, tarih, zengin, fakir. Özgürlük kavramı. Ne kadar özgürsün? Sen kendini bildiğin kadarsın. Mahir Sinan Ağır. Konu başlıkları hayatımızla çok bağlantılı değil mi? Bu konular ve daha başka milyonlarca konu bizi ilgilendiriyor ve şekillendiriyor. Peki bize sürekli format atan duygular, olaylar karşısında rüzgarda belirsizce uçan bir yaprak gibi kalmamak için ne yapmalıyız? İşte size yepyeni bir video arşivi. Keyifli izlemeler. Ormanlar yanıyor, özgürlük kavramı, özgürlük ne kadar özgürsün, kekemelikten kurtulmak, Bitcoin, altcoin, Win, Eth, Eksik, kripto para, altın, dolar, Fed ilişki testi, zayıflamak, kilo vermek, spor yapmak, diyet, başarı, başarılı olmak, özgürlük, özgür olmak, sağlık, sağlık, para kazanma, zenginlik, fakirlik, nasıl yaparım, işsizlik, güncel haberler, Binance Turizm sezonu, Türkiye erken seçim, iktidar, muhalefet parti, siyaset, psikoloji, Survivor, kişisel gelişim, kendini tanıma, motivasyon, sen kendini bildiğin kadarsın.